Herkese merhabalar. Tadımlık Instagram'a özel kolektif bir açılım yapalım istedim. Ben Ferdi Bozduman. Aklımdaki kişi gittiğine pişman mı? Beni özlüyor mu? Hadi bakalım aklınızdaki insanın enerji alanına bir bağlanalım, aurasına bir bağlanalım. Bu bir kolektif açılım. Sizin aldığınız özel danışmanlıklara benzemez. Uyan noktaları alıyorsunuz. Nasıl ki televizyonda burçları, Yengeç burcunu, Boğa burcunu, Akrep burcunu, İkizler burcunu, Aslan, Terazi, Kova, Balık burçlarını, Yay burçlarını, Koç burçlarını izliyorsanız, Başak burçlarını izliyorsanız aynı şekilde size uyanları alıyorsunuz. Sizin özel haritanız olmuyor. Doğum haritanız bambaşkadır mesela. Size özeldir yıldız haritanız. Televizyonda ortak kolektif enerji. Burada da öyle. Hadi bir niyet edin. Ortamınız müsaitse adını 3 defa her nefes alışverişinizde sesli olarak söyleyin. Eğer ortamınız müsait değilse her nefes alışverişinizde adını sessiz olarak içinizden söyleyin diyorum. Aslında yoğun böyle, kendini çok yoğun göstermeye çalışan, çok meşgul göstermeye çalışan, iş yoğunluğu varmış gibi, vakti yokmuş gibi, aşırı yoğun çalışıyormuş gibi ya da kendi sorunları, kendi dünyasında çözmesi gereken ailesiyle ilgili işler varmış gibi gösteren bir kişilik görüyorum. Ben burada bu insanın parasal durumunun da iyi olduğunun bilgisini alıyorum. Böyle daldan dala atlıyor ama dinlemekten aciz birisi. Sadece kendini anlatma, kendi duymak istediklerini duyma, bir anda iletişimi kesme gibi huyları var. Karşı tarafla gereken empatiyi kuramayan bir insan. Uyanışın peşinden giderken aslında daha derin bir uykuya doğru gittiğinin farkında olmayan birisi. Uyandığını sanıyor ama daha derin bir uykuya dalıyor. Hayatla ilgili o çok kadar şeyi kaçırdığının farkında değil ki o kadar çok şeyi kaçırıyor ki. Oysa o hayatını hızlı yaşadığını, hayata dair her şeye ulaştığını sanıyor. Evet bilgisi var, evet birikimi var, evet ağzı iyi laf yapıyor, evet parasal olarak şey ama aslında ömrünün nasıl geçip gittiğinin farkında bile değil. Şöyle söyleyeyim, yani bu insan bağı olan eskilerden biriyle mi görüşüyor acaba? Sizinle bağını kesmesinin sebebi bu mu oldu? Ya da başka biri mi girdi araya? Bu noktada bazı noktalar görüyorum. Aslında kader sizi ona bir armağan olarak vermiş ama bu o armağanı kaderin Ona bir mucize verdiğini, bir fırsat verdiğinin farkına varamamış. Bunu alamamış açıkçası. Bunu alamadığı için de derin olarak, aşırı olarak çok şey kaybetmiş. İlk başta şöyle söyleyeyim, bir mesafeler almış, sizinle ilgili bazı ön yargılara kapılmış ama sizi tanıma gereği bile görememiş. Aslında sizin sonradan daha derin, gözüktüğünden daha farklı bir insan olduğunuzu anlamış ama iş işten geçmiş bir durumda olduğunu görüyorum. Daha yoğun bir duygu karmaşası yaşayacak buradaki insan. Daha yoğun karmaşalar yaşayacak. Belki bazı yurt dışı ziyaretleri olabilir, bir eğitim konusu olabilir, bir takım mal mülk alım satım, araba değiştirme, ödemeler, kredi, bilmiyorum, farklı bazı yatırımları belirtmek istemiyorum almama rağmen böyle enerjiler hissettim. Olabilir ama sevgi konusunda nasıl seveceğini bilemiyor. Yani şöyle söyleyeyim, çok özel göstermeye çalışırken kendini ne kadar ezik olduğunun, ne kadar kompleksli olduğunun farkında değil. Yani bazı şeyler maddeyle, parayla elde ediliyorsa ya da sadece kitabı cümlelerle elde ediliyorsa, uygulama yoksa orada hiçbir hayır gelmez yani. Hep bir yoğun imaj çizme durumu aldım ben burada. Size şu kadar söyleyeyim. Şuraya kadar burada evet, aslında coşmuşsunuz da bazı coşkulu keyifli vakitler de geçirmişsiniz. Bazı şeyler yarım da kalmış burada. Aşkın önemli olduğunu da iddia ediyor ama hayır, bu insan gerçek bir ilişkiye hazır değil. Yani bu gittiği yerde döküntülerin olduğu yer. Bu insan biraz kırıntılara, döküntülere meraklı bir enerji gibi hissettim ben. Böyle tabirlerde kullanmayı hiç sevmem. Ama işte sevmem ama enerji öyle geldi. Çünkü sizinleyken daha kaliteli bir ilişki yaşayabilirmiş. Evet, sizi düşünüyor. Sizinle ilgili haberler almak istiyor. Sizin belki daha iyi olmanızı istiyor. Bir taraftan da diyor ki ben istediğim zaman diyaloğumu yine devam ettiririm. Hayır, buna kesinlikle izin vermeyeceksiniz. Kendi değerinizi aşağılara düşürmemeniz lazım. Çünkü şöyle bir şey. Evet, Sizle beraber bu insan daha da güçlenebilirmiş. Zaman zaman bunu düşünüyor, zaman zaman bunun hisleri içerisine giriyor. Buradaki kişinin parasal durumu iyi gibi geldi. Hepinize uymayabilir. Ekonomi dünyada çok bozuk çünkü şu an. Ama buradaki insanın parasal durumu, imkanları iyi gibi, dengede çünkü bir durumda olduğunun işaretini veriyor. Aslında sizin çok yaşlı bir ruh olduğunuzu, bazı konularda çocuksu taraflarınızın olduğunu, bazı taraflarda çok farklı olduğunuzu düşünüyor. Biraz korkmuş da bu insan sizden. Taşıyamamış sizi. Yani sizi kaliteyi taşıyamamış. Kendisinin evet çok özel, çok farklı göstermeye hep çalışmış ama gerçekten değersiz tarafları çok fazla olan birisi. Evet, sizi düşünüyor. Burada bir pişmanlık var ama evet iş işten geçti. Bu pişmanlığın telafisini yapmak için gerçekten net gelmesi gerekiyor. Net gelemiyorsa, yine kendimi gösterir, geri çekilirim yapıyorsa gelmesinin bir anlamı falan yok. Çünkü zaten siz yolunuzda çok ilerleyip çok yürüyeceksiniz ve bence şu ankinden daha da iyi bir aşk bulacaksınız gibi geldi. Şurayı açtım ya, buradaki kişilik narsist taraflarını, manipüle eden taraflarını, böyle manipüle etmiyor gibi gözüküp gizli gizli narsistlik uygulayan taraflarını çok da beğenmedim açıkçası. Tabii ki seçim yine sizin. Siz nasıl istiyorsanız onu yapın. Biz burada bu yolda rehberlik yapıyoruz. Hangi yöne gideceğinizi belirlemek sizin elinizde. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın.